Arkadaşları dışarı alalım diyor. Bakın aşağıdan diyor ameliyata girmiyorsunuz. Anestezi vermediğiniz için ameliyat yapılamıyor diyor. Ameliyat randevusu almış hastalar. Hayır biz acilleri acil olduğunu nereden biliyorsunuz gitmeden diyor. Acil olmadığını nereden biliyorsunuz? Ameliyat için randevu alınmış diyor. Meslektaşları olduğunu söyleyen kişiler tarafından dün gece sosyal medyada linç ediliyordu. Sadece hastalarının hakkını savunduğu için Bandırma Devlet Hastanesi başhekimi. O videoyu görelim, oradan devam edelim.
Alın siz kamerayı alın arkadaşlar.
Hı hı.
Herkes şahitsiniz değil mi? Tutanak tutuyor.
Hemşire değilim ben. Anestezi uzmanıyım.
Lütfen, lütfen, lütfen buyurun.
Elini çek. Neye lütfen buyuruyoruz abi? Doktor dinlenme odasından neden çıkıyorum ben?
Hiçbir şey yapamazsınız. Biz biz devlet memuruyuz.
Ameliyathaneden lütfen buyurun dışarı.
Hakkımızı tutanak tutabilirsiniz. Bu kadar basit.
Ben buranın başhekimiyim.
Tamam.
Tamam mı yani?
Evet.
Vakaları almadınız.
Hayır. Alma değil.
Acil vakalar
Hastaları mağdur ettiniz.
Hayır.
alınıyor şu an.
Acil
Mağdur
Acil vaka.
vakaya sen karar veremezsin.
değil. Elektif vakalar alınmıyor.
Ne demek? Ben anestezi doktoruyum. Acil melek mi ben karar verebilirim.
Şöyle e, biz ama servise gelip
Veremezsin.
Veririm.
programlanan hastalar geri gönderilmiş. Cerrahi kliniğine gelip bugün ameliyatlı olan hastalar geri gönderilmiş.
Tamam. Tamam.
Hasta mağduriyeti yaşandığına dair
Evet.
O yüzden lütfen
bize
Hasta mağduriyeti ile ilgili hasta tutanak tuttuğunda ya da herhangi bir şey, şikayette
güvenlik.
Şikayet olduğunda.
bulunabilir. Biz de gerekli cevabı yazarız.
Hayır, böyle bir yetki yok.
Ben mevcut odamdan
Biz ne demek içeri almıyoruz?
Ben buranın başhekimiyim, lütfen
çıkarılamam.
Olabilir.
dışarı.
Hayır.
Doktor bey, burası sizin tapulu malınız değil.
Tutanak tutamam. Hayır, öyle ne demek ya?
Lütfen dışarı.
Hiç çıkmıyorum.
Tutanak, hayır, kesinlikle tutmuyoruz.
Hadi bakalım, çıkmıyorum.
Tutanak tutabilirsiniz. Bu kadar basit. Böyle bir şey olabilir mi?
Çıkmıyorum ya. Benim acil vakamı da siz alamazsınız.
Allah Allah. Mümkün değil. Alabilirsiniz vakaları.
Ben acil vakamın sorumluluğunu üstlenmiş durumdayım.
Buyurun.
Başhekim Bey, annem, annem ölüm döşeğinde Covid'de,
Siz takip edemezsiniz.
Sen, sen çekmeye devam et.
ölüm döşeğinde
Hiç tabii.
Üç aylık net söylüyorum.
Covid'de, Doktor Bey, annem ölüm döşeğinde Covid'de e, bana geçmiş olsun dileklerinizi ilettiğiniz için teşekkür ederim.
Evet.
Ya keşke izin
Bravo.
Evet.
alsaydınız doktor hanım.
Kapıyı açar mısınız?
Keşke buradaki hasta
Yapayım da biri var.
Kapıyı açar mısınız lütfen?
Tamam.
Kapıyı açar mısınız?
Doktor dinlenme odası.
Benim odama bu şekilde geliyorsanız kapıyı kapatmayın.
O zaman burada bekliyorsunuz, tamam mı yani? Burada kalacaksınız. Madem dinlenme odasında oturuyorlarmış, buyursunlar otursunlar. Hiçbiri hastanın başında değil.
Burası benim dinlenme odam.
Acil vaka şu anda ameliyatta, burada oturuyorlar.
Acil odamın sorumluluğu benim benim kontrolümde.
O yüzden de evet, burada oturmaya devam edin.
İstediğinizi söyleyebilirsiniz.
Burada rahat rahat oturun.
Lütfen yasal haklarınızı kullanın.
Anestezinin, anestezinin grevi olmaz.
Yasal olarak
Acilin olmaz. Tamam mı?
Biz zaten öyle yapmıyoruz ki.
Olmaz. Yoğun bakımların olmaz.
İçerideki hasta acil olduğu için ameliyatla zaten.
Tamam yani. Senin annenin karnı ağrıdı.
Bu kadar teknisyenimiz var.
Geldi buraya, safra kesesi var. Bu ameliyatı yapmak zorundasın.
Teknisyene bırakmadık ki biz sadece.
Tamam mı?
Biz takip ediyoruz.
Ama şu an burada
Hemşire hanım.
Evet, şimdi sosyal medyadaki e, koroya baktığımızda Bandırma Devlet Hastanesi başhekimini linç ediyorlar. O etkili koro.
Ama hemen altındaki vatandaş yorumlarına baktığınızda Bandırma Devlet Hastanesi başhekiminin sonuna kadar arkasındayız diyorlar. Bakın kamera çekimi yapılıyor. Bandırma Devlet Hastanesi başhekimi içeri girerken kamera çekimi yapıyorlar. Biz onların yüzünü görmüyoruz ama onlar yüzünü gözlüyorlar. Niye? İsim vermiyorlar. Anestezi uzmanıyım, hemşire değilim, bilmem neyim deyip hemşireyi de aşağılıyorlar. Çek elini üzerimden. Ben hemşire değilim diyor. Onu da aşağılıyorlar. Programlı hastalara programlı hastalara gün verilmiş ameliyatlarına girmediklerini söylüyorlar. Diyorlar ki sorumluluk bizde diyorlar. Bakın başhekime diyorlar ki acile, başhekim diyor ki acilde yoğun bakımda grev olamaz, yapamazsınız bunu diyor. Diyor ki yaparız diyorlar. Biz yaparız diyorlar ve kalkı diyorlar ki şunu da söylüyor hanımefendi kimse. Vakka bizim vakkamız, devralamazsınız. Vakka bizim vakkamız, yani geri göndereceğiz. Devralamazsınız, sorumluluk bizde, tutanak tutsunlar diyorlar. Bakın böyle de cesurlar.
Maalesef işte Türkiye'nin tablosu bu. Bu sol zihniyetin Türkiye'yi getirdiği nokta bu. Hipokrat yemini diyorlar ki Sayın Devlet Bahçeli de biraz önce bahsetti. Hipokrat yemini diyen insanlar, yani biz insanların sağlığı için canımızı veren bir mesleğe aitiz diyenler şurada söyledikleri dinlenme odasında bekliyor ve acil çalışanı, yoğun bakım çalışanı dinlenme odasında. Ben bütün her şeyi alt üst ediyorum kafamda. Bir yandan diyorlar ki, bakın ahlaksızlığa bakın. Bir yandan diyorlar ki ya kardeşim beş dakikada bir muayene mi olur? Doktor bir hastasına beş dakikada teşhis mi koyabilir? Bu beş dakikada... Bir yandan da dinlenme odasında, mesai içerisinde hem de acilde biz burada oturacağız. Ve hiçbir şekilde de işimiz de aksamıyor bizim. Biz yapmamız gerekeni yaptık, şimdi dinlenme odasında dinleniyoruz diyor. E kardeşim nasıl bir şey bu? Bir yandan diyorsunuz ki bu kadar hastaya bu kadar zamanda bakılmaz diyorsunuz. Bir yandan dinlenme odasında dinlenirken, fazladan dinlenirken hem de topluca on kişi on beş kişi dinlenirken kalkıyorsunuz diyorsunuz ki biz buradan çıkmayız. İşler de gayet normal yürüyor diyorsunuz. O iddiayı yapabiliyorsunuz. Başhekime şunu söylettirmek zorunda kalıyorsunuz. Acilde grev olmaz kardeşim. E şimdi çıkın seksen dört milyon insana sorun. Acilde grev olur mu olmaz mı? Yoğun bakımda grev olur mu olmaz mı? Bana sorursan, sorarsanız sağlığın hiçbir yerinde grev olmaz. Mahkemede grev olur mu kardeşim? Savcılıkta grev olur mu? Karakolda grev olur mu? Belediye otobüsünde, toplu ulaşımda grev olur mu kardeşim?
Alacağını fazlasıyla almak için davanı açabilirsin. Ama sen sağlık gibi bir konuda
Hayır, onlar vatandaşa adres gösteriyor. Diyor ki ameliyat olacak hasta geri mi gitti diyor. Hakkımızda şikayet mi var? Gitsin tutanak tutsun.
orada tabii tutturulamayacağını zannediyorlar. Aslında onu da devletin görevlileri, karakolun polisi ise polisi, hastanenin yetkilileri ise yetkilileri organize etmeleri lazım. Kimsenin zararına çalışmak için değil, vatandaşın hakkını korumak için organize etmeleri gerekir. Hastanenin kapısında bekleyen herkesten tek tek tutanak tutulup sen ne için geldin? Şunun için. Randevuyla mı geldin? Randevuyla geldim. Şu an doktorunu bulabiliyor musun? Bulamıyorsun. Hemen geçecek karakolun polisi gidecek. O kişi, o doktor, randevu verilen doktor eğer dinlenme odasında bekliyorsa, kardeşim bu adam on kilometre mesafeden gelmiş, yirmi kilometre mesafeden gelmiş ve sen dinlenme odasında yatıyorsun, oturuyorsun, lak lak ediyorsun, sohbet ediyorsun. O insana da gitsin geri dönsün diyorsun. Bunları maalesef Türkiye'ye, Türk milletine yaşatıyorlar. Biz Suriyeli göçmenlere kapı açan insanlarız diyoruz. Ama doktorların geldikleri, doktorların tamamını da kastetmiyorum.
Hayır hayır, T T B.
Üç tane, beş tane.
Tam tuzağa düşürmek istedikleri şey doktorları adres göstermemiz. Türk Tabipler Birliği ve onun organize ettiği yapı.
Evet, maalesef bu yapının Türkiye'yi getirdiği nokta bu.
Evet. Süremiz doldu ama bakın beş dakika muayeneye yeter. beş dakika muayeneye yeter ama eve gitsin. Biz bakmayalım.
Evet.
Acil mi? Eve gitsin. Biz bakmayalım. Ölsün. Planlı ameliyat mı? Ameliyat ameliyat ya, daha ötesi var mı? Ameliyat olacaksın demiş. beş dakika muayene etmek istemediğimiz için biz beş dakika değil işte ameliyat. üç saat ameliyat, biz buna bakmayız diyorsun.
Maalesef, maalesef böyle bir tabloyla karşı karşıyayız.
Evet.